Daha önce dört prensiple alakalı bir video çekmiştik. Fakat bu dört prensibin pratikte uygulanabilirliği ile alakalı konuşma fırsatımız olmamıştı. İşte o gün bugün. Utku ile birlikteyiz. Prensipleri nasıl hayata geçirebiliriz? Bu konuyla başlıyoruz. İlk prensibimiz gücün karşısında durma. Şimdi karşımdaki muhatabımdan güçlü bir adım var bana doğru, güçlü bir hareket var. Şimdi burada benim de aynı merkezde bir bakış açısıyla davranıyor olmam güce karşı güç yaklaşımıdır ki uzak durmamız gereken bir yaklaşımdır. Çünkü spor açısından, sportif açıdan baktığımızda bir siklet kavramı vardır. Kişiler kilolarına göre mücadele ederler. Oysa ki biz sokakta başımıza gelebilecek bir şeyi ya da tarihi savaş sanatı perspektifinden baktığımızda böyle bir durumdan söz edemeyiz. Adil bir karşılaşmadan söz edemeyiz. Dolayısıyla her zaman içinde en güçlü biz olamayacağımız için artı verimlilik yasaları gereği de gücümü efektif kullanmam gerekiyor. Bu nedenle güce karşı bir güç yaklaşımı benimsememem gerekiyor. Gücün karşısında durmamam gerekiyor. İlk prensipte ifade ettiğimiz gibi. Dolayısıyla Utku beni iterek bir güç uygulasın. Ben de onun karşısında kalayım. Yani burada tabii ki kim güçlüyse o ön plana çıkacaktır. O daha avantajlı bir pozisyonda olacaktır. Oysa ki ben Utku'nun yaptığı harekete gücün karşısında durmayarak ufak bir yaklaşımı değiştirdiğimde, pozisyonumu değiştirdiğimde, ellerim tabii ki yukarıda olacak ama şimdi göstermek için böyle olsun. Utku güç uygula, çekildim önünden. Geldi, güç uyguladı, farklı bir şekilde açtım. Gücün karşısında durmadım, dışarıya yönlendirdim. Geldi, <laughs> içeriye doğru yönlendirdim. Merkezden iktir beni, yönlendirdim. Geldi, ellerimle temas, iktir beni Utku. Karşısında kaldığım durum, itki, iktir. Evet, karşısında kaldığım durum, iktir. Tekrar karşısındayım, iktir. Karşısında değilim, gücü yönlendirdim. Şimdi bunu bir mücadelenin içinde de şu şekilde ifade edebiliriz. Diyelim ki bir güç uyguluyorum, karşı taraf da bir güç uyguluyor. Şimdi burada yine bir güç güce bir yaklaşım var. Gücün karşısında durmak var. Ya da iki tane karşı karşıya gelmiş insanın birbirinden yakasından, kıyafetinden tutarak bir üstünlük çabası var. Yine güç merkezli bir yaklaşım. Bunların hiçbirisi bizim ilk prensipte anlatmak istediğimiz konu değil. Aksine tuttuğunda ben aynı şekilde ona bir cevap vermektense ufak bir açı değişikliği herhangi bir yöne doğru yaparak onun gücünü boşa çıkartmak amacındayım ve bu şekilde hareket etmem gerekiyor. İkinci prensip açık olan yollardan ilerle. Şimdi ilk prensiple kombine olarak anlatmaya çalışalım.
Gücün karşısında durmayacağım tabii ki. Bir pozisyon alacağım. Ve açık olan yolları sürekli keşfetmeye çalışacağım. Bu aslına bakarsanız iki taraf için de mümkün olan bir konu. Burada Utku'nun pozisyonunda onun için de ilerleme kanalları var, açık olan yollar var. Benim için de açık olan yollar var. Örneklendirelim. Yönlendirdim. Açık olan kanal. Mesela burada bir açık kanal var. Burada bir açık kanal var. Ve alttan zaten bacağının içine yapabileceğim, buraya yapabileceğim, kasığına doğru yapabileceğim ya da işte buradaki elimle doğrudan yapabileceğim birden çok hareket seçeneğim var. İki elimi, tek elimi, bacağımı kullanarak yapabileceğim. Utku için de pek çok seçenek var aslında. Utku sen de göster birkaç tane. Evet. Ayaklarını da kullanabilir tekme yönlü. Önemli olan konu burada. Açık olan yolları, aa bir dakika Utku'yla biz böyle bir itiş kakış halindeydik, gücün karşısında durmadım. E şimdi şuradan sol elimle buradan başına doğru, kafasına doğru bir hareket yapayım diye düşünmeye, bunu yorumlamaya ve bunu eyleme geçirmeye fırsatım yok. Bunu refleks olarak yapmam gerekiyor. Bu da çalışılmış, eğitilmiş reflekslerle sadece mümkün. Yani burada ben aslına bakarsanız ne yapacağımı çok fazla düşünmüyorum. Biraz işin içine hisler giriyor. Gözüm kapalı olsa bile bu açık olan kanalları hissedebilmem gerekiyor. Utku sen burada biraz farklı hareket et. Sağa sola yönlendir beni. Evet, açık olan kanallar nereleri? Ben burada algılamaya çalışıyorum. Ona göre hareket etmeye çalışıyorum. Gibi. Gözüm kapalıyken bile hissimle, refleksimle bunu yapabilmem gerekiyor. Bunun için de sık ve düzenli çalışma çok önemli. Daha önce de ifade ettiğim gibi. Üçüncü prensip, hızla kontak kur. Biz şimdi burada ilk iki prensibi gösterirken biraz kurulmuş kontaklardan bahsettik. Ama mantık tabii ki kontak kurulduktan sonra başlayan bir mücadele içerisindeki prensipler içerisinde hareket etmek ve uygulamak. İlk olarak mesafe kavramında da ifade ettiğimiz gibi tekme mesafesinde bir kontak sağlayabiliriz. Öndekiyle ya da arkadaki bacağımla ya da belki onun yaptığı bir hareketle bir kontak başladı ama ben istiyorum ki bütün kontrol bende olsun. Bu süreci ben yöneteyim, benim istediğim gibi ilerlesin. Ama öngördüğüm ya da arzuladığım şekilde gerçekleşmezse de bu değişen duruma adapte olabileyim. Amacım bu. Şimdi tekmeyle başladı kontak. Bir şekilde teması sağladım. Buradan olan açık alan alanlardan ilerledim. İstediğim gibi, dilediğim şekilde ve kontağı sağladıktan sonra zaten biraz daha kendimi konforlu hissettiğim bir durum ortaya çıkıyor. Yani üçüncü prensipte hızla bir kontak sağlamak, bir teması sağlamak istiyorum ki hislerimle, reflekslerimle bu süreci en sağlıklı şekilde yönetebileyim. Dördüncü ve son prensibimizde, üçüncü prensipte sağladığımız kontağın kopmaması. Kontağın kopmasının ne gibi handikapları olabilir? Sağladığım bir kontağı avantajlı olduğum bir yerde Belki dengesini bozdum, iktirdim onu ama ona tekrar toparlanmak için bir fırsat vermiş olabilirim. Yani neticede bu büyük bir prodüksiyondaki, izlediğim bir filmdeki sahnelerin uzatılmış mücadelelerinden arınmam gerekiyor. Yani sağladığım kontağı kopartmadan hızlı şekilde sonuca ulaşmam ve evime sağ salim dönmem gerekiyor. Bu yüzden ben eğer bir kaçınma hareketi yaptıysam, dengesini bozduysam, iktirdiysem onun peşi sıra hareket etmem gerekiyor ve bu kontağın kesinlikle kopmaması gerekiyor. Örnek gösterelim. Utku vur bir tane. Bir vuruş yaptı, döndüm. Evet, buradan bir çıkış yaptım. İktirdim. Hemen de peşi sıra devam ettim. Sağlanan kontağı koparmayın. Dördüncü prensip.